Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, sizlerden gelen sualleri cevaplandırmaya devam ediyoruz. Arzu etmiş olduğunuz suallerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Acil olan sualleriniz için ise 444 29 89 numaralı dini meseleleri danışma hattımızı arayarak suallerinize cevap bulabilirsiniz. Kıymetli hocam, kardeşlerimizden gelen suallerden birisi de şu şekilde. Sabah namazının son vaktinde uyanan kişi cünüp olduğunu fark etse, yıkanması durumunda namaz vakti kaçsa teyemmüm alması caiz olur mu?
Evet. Bu konuyla alakalı kitaplarımıza baktığımızda ihtilaftan bahsediliyor. Ve kahir ekseriyetin, yani mezhepte tamamıyla kabul edilmiş bir görüş olarak da eğer o namazın bir halefi varsa böyle bir durumda teyemmüm alınmasına izin verilmiyor. Yani söz gelimi vakit namazı burada da ifade edildiği üzere ya da cuma namazı, kişinin abdesti bozuluyor ya da cünüp olmuş, yıkanması durumunda ya da abdest alması durumunda namazı kaçıracaktır. Böyle bir durumda bu kimse teyemmüm olarak o namazı kılsın mı? Hayır, el cevap gitsin abdestini alsın ya da boy abdestini alsın. Namaza yetişebiliyorsa kılsın, yetişemiyorsa kazaya kalmışsa kaza kılar. Cuma namazı ise onun yerine öğle namazını kılar. Ama bu namaz bayram namazı gibi halefi olmayan bir namazsa ya da cenaze namazı ve kendisi de veli değil, tekrarı meşru değil ise Hanefi mezhebine göre böyle bir durumda söz gelimi cenaze namazı için saffa durdunuz. Tam namazı kılma esnasında bir şekilde insanlık gereği abdestiniz bozuldu, beşeriyet gereği. Bu durumda abdest almaya gittiğinizde namaz kaçacaktır. Hemen yanınızda bir taşın üzerinden teyemmüm olarak namaz kılmanızda yine bir mani durum olmayacak. Ama sual eden kardeşimiz bunu sabah namazı için soruyor ki namaz halefi olan bir namazdır. Yani vaktinde kılınamasa da kazası vardır. O yüzden kitaplarımızda der ki yıkansın, abdestini alsın, vakit kaçacak olsa da kaza eder. Lakin bu noktada İmam Züfer Rahimullah diyor ki bu şekilde yapmaz. Nasıl yapar? Vakte hürmet olarak teyemmümünü alır. Namazı o vaktinde yine kılar, kazaya kalmasın diye. Sonra vakit çıktığında gider yıkanır ve abdestli bir şekilde namazı tekrardan iade eder. İbn-i Humam Rahimullah Fethül Kadir isimli haşiyesinde de ihtiyat gereği bununla amel edilmesinin güzel olduğundan bahseder. O yüzden sual eden kardeşimize şunu net bir şekilde söyleyelim. Kalktınız, yıkanmanız gerekiyor. Saate baktınız, güneşin doğmasına çok az bir zaman kaldı. Yıkanmanız durumunda kesinlikle vakit kaçacaktır. Hemen teyemmümünü alsın. Üzerinde necaset varsa onu gidersin ama hemen teyemmümünü alsın. Sabah namazının hemen orada farzını kılsın. Vakti hürmeti itibariyle sonrasında gitsin yıkansın ve Kerahat vakti çıktıktan sonra, yani sabah namazının vakti çıktığı zaman kerahat vakti giriyor. O vakit çıktıktan sonra o namazın tekrardan iadesini yapsın deriz ve böylece ihtiyatla da hareket etmiş olur.
Allah razı olsun hocam.
Amin.
Kıymetli kardeşlerim, sizlerden gelen sualleri cevaplandırmaya devam ediyoruz. Yorumlar kısmında sormak istediğiniz sualleri belirtebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.